Evet, geldik o kritik videoya. Dostlar hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Türkiye'de en çok oynanan 10 MMORPG inceliyoruz. Bundan birkaç video önce sizlerle dünyada en çok oynanan MMO'ları incelemiştik ve çok güzel etkileşim aldık. Sizler de Türkiye tarafında nasıl acaba durum diye sordunuz. Rise, Knight, diğer oyunlar niye yok diye sordunuz. Bazı dostlarımız
Knight Online birinci sıradadır kesinlikle. Sen alçaksın ya. Yandaşlık yapıyorsun.
falan dediler. <laughs> Yani ben de dedim ki neden olmasın, Türkiye sıralamasını da yapalım. Hepsini açıklamasıyla hazırlayalım. Ama ufak bir bilgi vermek istiyorum. Hatta ufak değil, kocaman bir bilgi. Bu listede oyunlar sıralama olarak doğru olmayabilir. Sayısal veriler doğru olmayabilir. Listede ismi olmayan oyun yok ama hani belki gözden kaçırdığımız bir oyun olabilir. Bunları dikkate alarak izleyin. Tekrar tekrar söyleyeceğim video içerisinde. Sayısal değerler, bakın iki tane oyunu kırmızıya aldım. Hani çok doğru olmayabilir. Çünkü forumlardan, yapay zekadan ve bazı sitelerin analizlerinden aldığım sayılar bunlar. Kimisi Rise'ı çok seviyor, kimisi Knight'ı çok seviyor, kimisi metin2 aşığı ve private server reklamları yapıyor. Hani bu birkaç günlük araştırma, kalkıp da 5 dakikada yazıp da aldığım veriler değil. O yüzden hani %100 doğruluk, evet çabaladım ama beklemeyin. Çünkü gerçek manada buna ulaşmak çok zor. Birincisi, Rise Online dahil hiçbir oyun anlık CCU'yu paylaşmıyor. Yani aynı anda çevrim içi ortalama anlık oyuncuyu paylaşmıyor. Oyuncu sayısını paylaşmıyor. Aktif üyelik sayısını da paylaşmıyor. Elimizde bazı veriler var. Yönetimlerin bazı konularda bahsettiği istatistikler var. Ama %100 olarak net bilgiler değil. Sıralama hemen hemen böyle. Fakat işte şey diyebilirsiniz. Kardeşim metin2 nasıl 7000 oynanıyor da Warcraft, WoW yani 6000 oynanıyor diyebilirsiniz. Evet doğru. Ama burada işte en basit örnek Metin 2'de gırtlak dolusu bot var. Belki Knight'ta da mesela çok fazla Cosper var. Rise Online'da da hile var fakat Knight'taki kadar değil ama Rise Online'da da multi var. Veya işte BDO'da bot hesaplar var. FF'de yoktur bir şey. SO'da yoktur. Albion'da bot hesaplar var deniyor. Silkroad Online külliyen bot olmasına rağmen bu kadar kötü bir istatistiğe nasıl sahip onu anlamadım. ESO'da zaten olmasına gerek yok. Ne yapacaklar botla oynayıp? Gibi gibi gibi. Burada New World da olabilir Türkiye içerisinde oynanan oyunlar arasında. Diğer oyunlar da olabilirdi. Evet hepsi aklımda ama sizden tek ricam, lütfen fanatiği <laughs> olduğunuz oyuna bir manipülasyon yapılmış gibi düşünmeyin. Belki burada Knight Online 1. sırada. Belki Rise Online 7. sırada. Belki metin2 en altta, bilemeyiz. Burada sitelerden, yapay zekadan aldığım ve forumlardan aldığım verilerin özeti var. O yüzden videoya başlamadan önce anlatayım ki aklınıza yer etsin. Çünkü biliyorum bu video çok riskli bir video. Vatan haini de ilan edilebilirim. Alçak taraftar push da <laughs> ilan edilebilirim.
<laughs> Hepsi olabilir. Sizden tek ricam lütfen videoya yorumlarınızı efektif bir şekilde yazın ki bir şeye yarasın. İşte kardeşim Knight Online birinci sıradaydı falan veya Rise Online veya XYZ. Hadi konuşacaksak böyle konuşalım. Ben size başından söyleyeyim de siz sonra kalkıp bana vay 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 demeyin. Ben de Demet abla gibi hoş gelmem çünkü orada. Evet, birinci sıraya bakıyoruz. Burada 3 tane kolonumuz var gördüğünüz üzere. Birincisi tahmini aylık aktif oyuncu. Yani şu sırada gördükleriniz, bakın şu. Şuradaki gördükleriniz. Buradakiler ayda bir defa da olsa oyuna tıklayıp girip çıkanlar. Aktif üyeliği olanlar. Bu kolonda günlük anlık oyuncu sayısı. Atıyorum mesela işte şu an saat kaç? 19.06 7 Eylül. 7 Eylül'de bir oyun içerisinde anlık oyuncu sayısı. Atıyorum mesela şu an 4000 Rise Online aktif oyuncusu varmış diye düşünebilirsiniz veya Knight Online. Bunun dışında son tarafta da size önemli notlar yazdım. İşte atıyorum mesela resmi ünlü Discord ve aktif küresel topluluk. Türkiye'de orta düzey, ananı avradım ne oldu? Fandom mesela. Global FF14 Discord çok büyük. Türkiye'de niş ama tutkulu kitle demişiz gibi gibi gibi. Burada dediğim gibi hepsinden bahsedeceğim. Özelliklerinden de bahsedeceğim. Ama lütfen sizden ricam, bakın bunu çok tekrar ediyorum. Umarım anlamışsınızdır. Biliyorum evet bazı dostlarımız anlamayacak bunu. Yazacak o yorumu yani zehirlenmiş şekilde. Kardeşim sen alçaksın. Bu oyun birinci sırada, yalan söylüyorum falan <laughs> diyecekler. Biz yine de söyleyelim abi. Veriler %100 doğru değil. Sıralamadaki oyunlar karışıklık gösterebilir, farklılık gösterebilir. Evet, Metin 2. Metin 2 biliyorsunuz asırlardır olan bir oyun ve gerçek manada Türkiye'de çok tutulan bir oyun. Resmi sunucuları, private sunucuları, hatta private sunucuları hepsinden çok oynanıyor. Belki de Knight Online'dan bile fazladır private oyuncusu. Çünkü düşük sistemde birden fazla, yani çok fazla çalışılabiliyor. Birden fazla yanlış olur. Ben Instagram'da falan görüyorum, YouTube'da görüyorum. Yüzlerce PC ile böyle bir küçük bir alanda farm atan insanlar görüyorum. Ekranda 8 tane char olanlar görüyorum. Multi client açılıyor galiba. Tam olarak bilmesem de oynamadığım için Metin 2. Ama hani bir sürü hilesi var, o da vardır muhtemelen. Bir bilgisayardan 5-10 tane char açma. O yüzden çok fazla şişirilmiş hesap olabilir. 30 bin ile 60 bin arası bir aylık aktif oyuncusu varmış. Resmi ve private'lar toplam aktif aylık oyuncular. Bu oyuncuların 2500 ila 7000'i anlık oyuncuymuş. Yani 7000'e kadar tırmanabiliyormuş özel günlerde. Bu da muhtemelen XYZ kişilerinin açmış olduğu private serverlardaki hype zamanıdır. Çünkü her ay açılıyor bu oyunda bu serverlar ve hype'ı hiç düşmüyor. İşte X Metin 2, XYZ Metin 2, bugün açılıyoruz bak süper, bak ben de geliyorum fenomenim falan diye her yerde çıkıyor karşımıza zaten. O yüzden sayısının yüksek olması normal. Türkiye'ye özgü güçlü private sahne ve resmi sunucular aynı zamanda private server çok yaygın ve multi farmer sayısal dengeye negatif etki ediyor diye not almışım. Burada demek istediğim şu, sitelerin bazıları bot hesaplar gibi düşünmüş, bazılarını işte böyle 100 PC'lik farmerları falan bir saymışlar. <laughs> Ortalama veri alırken bunu düşünmüşler. Bazıları da demiş ki hayır, her char bir kişidir. Biz o yüzden böyle alıyoruz. O yüzden aralık 2500 ile 7000 arası dostlar. Bu verilere göre en çok oynanan online oyun Türkiye'de Metin 2. Ama dediğim gibi net bir bilgi yok bakın. Net bir bilgi yok. Sakın ola ki bunu resmi bir kaynakmış gibi düşünmeyin.
Geçiyoruz diğer oyuna, Rise Online. Ben açıkçası bu oyunu oynuyorum zaten ve bu rakamlar benim her yayında söylediğim rakamlar. 3000 ila 4000 aktif oyuncusu, anlık oyuncusu vardır diyorum ben hep. İşte Inferno'lara tıklıyoruz anlık. Sadece Galya'da 1500-2000 civarına, hadi 2000 değil de 1500 civarına, yani 700-700 falan geliyor prime time'da. Mantis'te de öyle olsa, Galya'da Mantis'te toplam bir de Ağırvat'ta 3 serverda 4000 bence mantıklı bir yaklaşım olmuş. 3000-4000 arası anlık oyuncusu %100 olabilir. Hani %100 olabilir çok aptalca bir cümle oldu ama %100 vardır diye düşünüyorum. Fazlası vardır, eksiği yoktur. Ben net söyleyeyim bunu size. Multilerle beraber daha da fazla olabilir. Hani işte sabit farmerlarla beraber belki daha fazla olabilir onları da sayarsak. Ama biz 4000 olarak ortalama almışız. 25.000 ila 50.000 account varmış anlık aktif. Tabi bu hani belki 100.000'den fazla oturum vardır da aylık girilen, ayda bir kere Hedvein günde bir kere olsun çara giriyor veya ayda bir kere olsun çara giriyor diyebileceğimiz 50.000 aktif account varmış max. Burada da kaynak olarak resmi Discord sunucusuna bakılmış. Instagram takipçisi 20K civarı denmiş. Twitch reaksiyonları bakımından hatırı sayılır kitlesi var denmiş. Evet, ben de yayınlarını yapıyorum fakat Rise Online, Knight Online, MMORPG'lerin çoğunda Türkiye'de bot var. Bunlar da net bir bilgi midir? Hayır. Ama şöyle bir net bir bilgi var. Bunu kendileri de paylaştılar zaten. Hatta 47 camp açılmıştı galiba Galya ve Mantis açıldığında. Ciddi manada 160 bin aktif oyuncu sayısına ulaşılmış. Bu da bir Türkiye rekorudur diye biliyorum. Çünkü anlık bu kadar oyuncu sayısına ulaşan başka bir oyun yoktu. Canım Rise'ım benim. Keşke daha iyi yerlere gelsen de seni daha da fazla övebilsem ama yok yani işte. Elimizden gelen bu. Bir önceki videoda gömüp bir sonraki videoda. <laughs> Neyse geldik göz bebeğim, çiçeğim Knight Online'a. Dünyanın en iyi MMO'su. Şimdi biliyorum çünkü bunun yanında bunu kötülersek yaprağı yeriz. Hemen başlarlar kardeşim sen alçaksın, puşsun, Knight'la tanındın, gelmişsin Knight'ı kötülüyorsun falan. Kötülemiyorum arkadaşlar. Knight Online'ı çok seviyorum ama keşke daha iyi ellerde yönetilse, keşke daha iyi şartlarda oynansa ve keşke bazı konularda bizim oynamak istediğimiz şekilde, yani solo oyuncunun, orijinal oyuncunun böyle Cosper, işte AFK, bot falan bunlar değil de emek emek oynayan o 2006'ların 2007'lerin oyuncularının oynamak istediği Knight Online olsa da keşke oynasak. Her zaman söylüyorum, alternatif her zaman iyidir. Rakip her zaman iyidir. Rise Knight, Metin 2'ye, World of Warcraft, Black Desert'da, işte Elder Scrolls hepsi keşke birbirine rakip olsa ve daha iyi olmak için çabalasa ama gör görelim ki neydi? Gel görelim ki öyle olmuyor. O yüzden Knight Online'da şu an kan akıttığı dönemlerde Cosper'lardan geçilmeyen, ki sizler de yayınıma gelip söylüyorsunuz kanka Knight'ı saldık artık çok fazla Cosper var. Bizim evin önüne bile Cosp kurmuşlar diyenleriniz var. O yüzden maalesef hani üzülüyorum. Ne diyeyim? Üzülüyorum. Knight Online'ın resmi ve private serverları toplamı, yani korsan sunucuları toplamı 20 ila 55 bin oyuncu barındırıyormuş. Aktif üyeliklerle beraber yasaklananlar dahil. İşte bu 1 liraya çar alıp ID alıp banlanan Cosper'larınkiler dahil 55 bine kadar tırmanabiliyormuş aylık aktif oyuncu sayısı. Bunun yanı sıra 2000 ila 4000 oyuncu sayısına uğraşabiliyormuş. 8 server var galiba Knight'ta bildiğim kadarıyla. İsimlerini yemin ederim bilmiyorum, unuttum. O zamandır girmiyorum. 8 serverda 4000 tırmanışı görmüşler. Yıllardır canlı private sunucu ve NTT'nin yönetmiş olduğu köklü oyuncu tabanıyla beraber private oyuncular hala sunucular bakımından zengin oyuncu <laughs> sayısına ulaşıyorlar. Private listeleri de buraya aktif edilmiş. Fakat 4000 olarak anılmasını ben anlamadım. Muhtemelen Moradon'daki pazarcılar, işte bu neresiydi? Estland'daki farmerlar, aynı zamanda CZ'deki ne bileyim deaktif oyuncu, Ceni oyuncuları falan var oralarda, hala var mı bilmiyorum da onlarla beraber sayılmamış. Çünkü sayılsaydı muhtemelen 7000 8000'i bulurdu. Burada 4000 sayısı bana çok adil gelmedi açıkçası. Hani 2000 4000 bilmiyorum. 3500 4000 net vardır Knight Online'ın oyuncusu. Hani açık konuşayım, Rise'dan daha fazla oyuncusunun olduğunu düşünüyorum. Çünkü Rise'ın private sunucusu yok. İnşallah da olmaz. Knight'ın private server gibi bir silahı var ve ciddi bir silah bu. Knight Online'ın kendisinden daha fazla oynanan serverlar var. Ki NTT bunun önüne geçemiyor artık. XYZ sunucuları açılıyor. Onlar o dönemde prime time zamanlarında en çok oynanan oyunlar oluyor. Hatta Rise'ı, Knight'ı, metin2 falan solluyordur muhtemelen. Çünkü devasa para kazanma faktörü var. Şu an bile oynanan private serverlar içerisinde çok iyi paralar kazandığını söyleyen dostlarım var. Can'a buradan selam olsun. O da en yakın zamanda bir tane server söyledi. Şaşırdım kaldım o paralar nasıl kazanılıyor diye. Yine Knight'la Rise'ı kıyaslayacak olursak bence aktif organik oyuncu sayısı evet gerçekten yakındır. Adil olalım. Knight Online çok daha fazla katlıyordur resmi sunucuda. Rise Online devasa öndedir falan diyemeyiz. Burada size bırakıyorum yorumu. Rise Online'ın mı daha çok, Knight Online'ın mı daha çok oyuncusu var? Yorumlar sizde. Hani ben taraf belirtmeksizin oynamak istiyorum bu tarafta ve gri noktada kalmak istiyorum. Şimdi Rise Online'ın yayınını yapıyorum. Knight Online'ı seviyorum. Geçmişten beri oynadığım bir oyundu. Son 5 yıla kadar bakarsak geçmişimde çok güzel bir yere sahipti. Fakat 5 yıldır Rise Online oynamıyorum, Knight Online oynamıyorum. O yüzden çok yorum yapmayacağım. Çünkü ne dersem diyeyim taraflı olacak. Rise'ı övsem Rise köpeği olacağım. Knight'ı övsem Rise'ın yürümesini istemeyen vatan haini olacağım. O yüzden bir şey demiyorum. Hani açıkça söylemeye çalıştım bazı şeyleri ama karar size kalsın. Bence Rise Online, Knight Online oyuncu sayısını siz daha iyi bilirsiniz ki ben yayınını yapıyorum. Knight'a hiç girmiyorum. Rise'ı oynuyorum. Konuşmam çok doğru olmaz. Bu yüzden kırmızı çizgiyle çizgilendirdim. Siz değerli dostlarımızın yorumları bir video çıkacak şekilde olacaktır diye düşünüyorum. Bunun için bir video daha çekeceğim, Rise mı Knight mı diye. Bununla alakalı da güzel bir video var aklımda. Yine World of Warcraft demişiz. 15.000 ile 30.000 aktif Turkomuz var. Yani bizim vatandaşımız bu oyunu seviyor. Net belli yani. Bir Türk olarak ben de her zaman oynamaya niyetlenip bir türlü vakit ayıramadığım bir oyundur World of Warcraft. Çünkü gerçek manada iki sebebi var. Birincisi yeni oyunu öğrenmek için çok tembelim. Hele ki eskiden beri olan bir oyunu öğrenmek için çok tembelim. World of Warcraft'ın devasa geniş dünyası var. İzleyicilerim, arkadaşlarım, yayıncı dostlarım da var aralarında. Hep diyorlar WoW'u sen nasıl oynamadın? Senin gibi bir adam nasıl WoW oynamaz diye. Hep zorbalıyorlar beni. Girmeye zamanım olursa bir gün söz veriyorum size oynayacağım. Ama dediğim gibi Türkiye'de tutulan bir oyun. Sevilen de bir oyun ki oyunların atasıdır. Her zaman saygı duyuyorum, şapka çıkarıyorum. Grafikleri bana hitap etmese de oyunun evreni ve görselleri, daha doğrusu görselleri diyorum, çevresi, atmosferi güzel. Hikayesi de güzel zaten, devasa bir lore'u var, filmleri falan filan olmuş bir oyun.
Anlık oyuncu sayısına gelecek olursak iç açıcı değil açıkçası. 1700 ile 6000 arası dalgalanma oluyor. Bu da 1700'e düşmesinin sebebi oyunun hype'ını yitirdiği zamanlar, 6000'e çıkmasının sebebi ise yeni gelen expansion pack'lerle oyunun hype yaratması ve onun sonucunda elde edilen oyuncu istatistiği. Twitch izlenmesi neredeyse yok. Global takip güçlü fakat Türkiye tarafında maalesef sadık oyuncu tabanı dışında başka bir bilgiye ulaşılamamış. Anlık oyuncu dalgalanmasında dediğim gibi taban sınırı çok düşük olduğu için alt sıralarda yer alıyor. Şu sıralamaya göre Rise Online'dan ve Knight Online'dan yukarıda olması gerekiyor fakat en alt tabanına baktığınızda 1700 çok ciddi şekilde kötü bir sayı. O yüzden Türkiye'de maalesef 6000'e kadar çıksa da ortalama olarak 3000 civarı oyuncusu var diyebiliriz. BDO'ya bakacağız. Bu da resmi sunucular içerisinde 15.000 ile 25.000 arası üyeliği olduğu söyleniyor Türkiye'de. Steam Database'e baktığımızda 25.000 anlık oyuncusunun görüldüğü bir dönemdeyiz. Ama normal Türkiye şartlarında maalesef bu kadar oyuncuya ulaşabilmiş değil ki oyun çok güzel bir oyun. Söyledim de zaten size bu oyunun güzelliğini. Solo oynayabileceğiniz de bir oyun ama neden tercih edilmiyor? En büyük sebebini biliyorsunuz. Para. Türkiye'de maalesef RMT olmayan oyunlar tercih edilmiyor. Yani Real Money Trade olayı olmadığında tercih edilmiyor. Oyun içerisinde para kazanıp siteye satıp cebinize sigaranızı, bilgisayarınıza ekran kartınızı, hanımınıza tek taşınızı almadığınız sürece oynamıyorsunuz. Ben de bu konuyu çok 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 uzun zamandır maalesef eleştirmekten başka bir şey yapamadığım için çok da ele almıyorum artık. Oyunlarda soruyorlar bana Rise Online, daha doğrusu yayınlarda soruyorlar Rise Online dışında oyunlar neden oynanmıyor diye, Knight Online dışında oyunlar neden oynanmıyor diye. Sebebi çok o kadar belli ki hani crystal clear, berrak bir şekilde görülüyor. Bakın ilk 3'teki listeye de zaten ilk üçünde de para kazanılan oyunlar ve devasa paralar dönen oyunlar. Rise Online'ın multi farmerları aylık kazandığı paraları açıklasa kafanız böyle yanar. Knight Online'ın pazarcıları, multicileri açıklasa kafanız yanar. Metin 2'den kazanılan paraları duysanız beyniniz uçar, o derece iyi paralar dönüyor. O yüzden sizin tarafınızdan belki bir anlam ifade etmiyor ama Türkiye'de maalesef yaygın bir kitle oyunu para için oynadığı için, ki normal bir şey bu, ekonomik şartların altında ben anlamsız bulamıyorum açıkçası. Herkes kendi parasını kazanma peşinde. Bu oyunlarla da kazanıldığı sürece sıkıntı yok diyorum. O yüzden geçiyoruz bir sonraki oyunumuza. BDO tarafındaki eleştirimizi de yaptık mı? Yaptık. Final Fantasy 14'e geçtik. 12.000 ile 22.000 arası aylık aktif oyuncusu varmış bizim Final Fantasy'nin. Türkiye çapında çok oynanan bir oyun değil ki zaten sayıya da bakıyorsunuz 200 ile 2500 arası değişiklik gösteriyor demiş. 200'e düştüğü zamanlar muhtemelen oyunun en hype'ını yitirdiği zamanlar ki bu çok normal. Oyuncu kitlesi çok niş çünkü belli bir kitleye hitap ediyor ve o kitle de maalesef güncellemeler dışında pek oynamıyor. Yeni gelen page'e bakarlar, girerler, oynarlar, çıkarlar. Bizim insanımızda da bu var, dünyada da bu var. O yüzden 200 ile 2500 arası normal bir değer olarak görünüyor. O 200 kişi gerçekten sadık bir kitledir muhtemelen. Ne olursa olsun ben bu oyunu bırakmam diyen, uzun zamandır oynayan, seven bir kitledir. 2500'e çıkması da işte oyunu bırakıp da patch geldiğinde, bir şeyler geldiğinde dur bakayım ne olmuş diye girenlerdir. Her ay bir şeyler geldiği için orada da bir etkileşim sağlanıyor.
ESO beni çok şaşırttı. 100 ila 1200 oyuncu arası değişiklik gösteriyor. Yine 1000 ila 8000'de account varmış aylık giriş yapan. Bu kabul edilebilir bir rakam mı? Bence değil. ESO çok güzel bir oyun ki solo oynanabilecek nadir oyunlardan bir tanesi. Para kazanma kaygısı olmayan her insanın denemesi gereken oyunlardan bir tanesi. Global Steam Charts ve MMO Population'a göre yüksek global trafiği var. Zaten bunu söylemiştik. ESO bayağı oynanan bir oyun globalde. Fakat Türkiye'de ciddi bir kitle barındırsa da aktif oyuncusu çok yok. Hani ciddi bir kitle niye barındırıyor? 8000 üyelik gerçek manada iyi bir sayı bir online oyun için. Ama bunun aktifine bakacak olursanız maalesef dengesiz ve aşağı sıralara itilmesine sebep oluyor. Albion Online çok oynanan bir oyunmuş gibi gözüküyordu. Ben hep öyle sanıyordum. Hatta belki de fazladır, bilmiyorum. Şu Elder Scroll'la Albion Online'ı tekrar ele geçirmek lazım. Bir bakmak lazım ama ben bütün verilere baktım, sitelere baktım. Yabancı sitelere bakmadım çünkü globalde aranan şeyler daha kolay oluyor ama Türkiye içerisinde bulmak çok zor. O yüzden elde edebildiğim bilgileri yazdım. Burada beni şaşırtan nokta 500 ile 1000 arası deniyor. Ben en azından eminim ki 1.5-2K oyuncusu vardır bunun. Çünkü birkaç tane klan tanıyorum. Klan değil de daha doğrusu ekip üyesi tanıyorum. O ekipteki üyeler zaten 300-400 kişilik grupları olduğunu söylüyor. 3 tane ekip tanısam 1200 oyuncu yapıyor zaten anlık. Fazlası da vardır diye düşünüyorum ama bilmiyorum, hani burada Albion Online oynayanlar belki daha iyi biliyordur. Globalde 10K anlık oyuncusu olan bir oyunun da Steam'de baktığımızda Steam dışı da belki bir veri vardır. Onu da bilmiyorum. Fakat globalde 10K 15K oynuyorsa hadi 20K diyelim. Türkiye'de 1000 oynanması bence normal bir oranda olabilir. Burada bir muallakta kalmışlık söz konusu ki zaten o yüzden alt sıralara aldım. Global Discord çok büyük. Türkiye'de Sandbox ve Guild odaklı oyuncular mevcut. Bunlar da sadık kitle dediğimiz tayfadan işte 8. sıraya inmesine sebep olmuş Albion'un. Bence ilk 5'te vardır da resmi sonuçları elde edemediğim için işte hiçbir şekilde veri sunamıyorum size. Ama buradaki sayılar da yine 3 aşağı 5 yukarı yakın değerler. Yine Silk Road Online'a geleceğiz. Benim göz bebeğim ilk MMO oyunlarından bir tanesidir. Knight Online'dan önce Silk Road'a başlamışımdır. Mahallemde sabahtan akşama kadar Silk Road Online 19 level Glaive Char'la STR Buzz Blade VS'sinin konuşulduğu zamanlar çok güzel zamanlardı. Chucky Worker'ların orada level kasmaya çalıştığımız, yani Bandit Kalesi'nde çocukluğumuzu geçirdiğimiz zamanlarda çok çok güzeldi ve dünyayı kasıp kavuran bir oyundu. Aynı zamanda Türkiye'ydi. Bursa'da bütün internet kafelerde oynanırdı diye hatırlıyorum 2000'lerin başında bu oyun. Şu an bakıyoruz 500 ila 6000 arası aktif oyuncusu varmış. 6000 bence çok çok iyi bir sayı. Private serverlar dahil eğer 6000 varsa helal olsun Türkiye'de. Bakın yurt dışındaki işte B sura, X, Y, Z sura falan demiyorum. Türkiye içerisindeki private serverlar 6000'e kadar ulaşmış. 500 ila 900 arasında aktif oyuncusu var. Rise Online bu dönemlerde bu kadar oynanırken Silk Road Online'a bir kere girmiştim ve gerçek manada insanlar grafiklerini çok beğenmişti. O dönemlerde belki bir şans versek oynanabilir diye düşündüm ama Türkiye sunucusunun açıldığı, yani Türkiye'nin temsilci olduğu, nasıl denebilir ki bu?
Site ismini vermek istemiyorum. Bir site G ile başlıyor. Türkiye'nin distribütörlüğünü alan site sahipleri o kadar pay to win yapmışlar ki oyuncudan böyle geri dönüş aldığım geri dönüşlere bakacak olursak çok kötü bir durumda. Ve pay to win konusunda ben de deneyimledim. 64'e kadar dayanabildim. 64 level bow'unu taktım. Birazcık oynadım. Yetilerde çarı bıraktım. Quit dedim. Çünkü her şeyin para olduğu bir oyunda ciğer kaldırmıyor maalesef. Bakın Rise Online oynuyorum. Knight Online oynadım. Hani bu oyunlar da parayla oynanan oyunlar ama Silk Road Online'ın Türkiye sunucusu gerçek manada çok büyük paralar istiyor. Ve her şeyiyle oyuncu bitirmek üzerine yapılmış bir proje diye düşünüyorum. O yüzden oyuncu sayısının 900 olması bile bence çok çok iyi. Çünkü Twitch tarafına bakıyorum, YouTube tarafına bakıyorum. İçerik sıfır. Bir iki tane içerik üretici var. Onlar da ne yapsınlar? Ellerinden geleni yapıyorlar ama yok. Yok yani. Onların suçu değil ama bu. Maalesef Silk Road Online'a yapılmış bir operasyon gibi düşünebilirsiniz. Joymax'ten sonra oyun çok çok bozuldu. Joymax da aslında bitirmek için uğraştı bu oyunu. O yüzden maalesef alt sıralarda kalmış. Özel sunucular Elite, Isro gibi bütün sunucuları içeriyor. Halen çalışıyor olmasıyla beraber veriler bu şekilde. Yine son oyunumuzda ben ESO'yu iki kere yazmışım bu arada. Niye öyle bir şey yazmışım? Ve burada acaba ESO'nun hangi versiyonu ki bu? Niye iki kere yazılmış bu? Chatbot burada sıkıntıya girmiş herhalde. Biz ne yapmışız burada? Eyvah. Evet, listenin sonuna geldiğimde bir şeyi yanlış yazdığımı fark ettim. Buradaki <laughs> oyunla buradaki oyunun aynı olma ihtimali sıfır. O yüzden bunu normal şartlarda Lord of the Rings Online olarak yazmamız gerekiyordu. Fakat ben yine ESO yazmışım. O da şu yüzden, listeyi oluştururken bu sıralamayı bana biraz karışık verdi. Sayısal değerleri değil de alfabetik sıraya göre gibi sıralamış. Böyle değişik bir sıralama yapmış. Hani o sıralamada da sıra kaydığı için ben düzenleme gereği duydum. ESO'yu kopyalayıp yapıştırmışım. Kes yapmamışım. Normalde CTRL X yapıp şuraya yapıştırıp üsttekini silip şöyle şuraya yapıştırdım. Ben bunu yapmamışım. Kopyala demişim. Direkt muhtemelen kalmış. Boşlukta görmeyince salmışım öylece. Çünkü dediğim gibi birkaç gündür uğraşıyorum üzerine ve baya baya hani sitelerden, ChatGPT'den, başka botlardan destek alıyorum bu konuyla alakalı, yapay zekalardan. O yüzden biraz beynim sulanmış olabilir. Dediğim gibi videonun başında söyledim ama yine sonunda da söyleyeyim. Çünkü bazı dostlarımız gerçekten bu konularda takıntılılar. Anlayabiliyorum. Herkes aynı olacak diye bir şey yok. Sayısal veriler değişiklik gösterebilir kıymetli dostlarım. Burada belki Lord of the Rings birinci sıradadır, dediğim gibi Metin2 sonuncu sıradadır. Rise Online en alttadır. Belki Knight en üsttedir. Bunu bilemeyiz. Ben sadece daha doğrusu kendi analizimi yaptım. Sizler de yorum kısmında bununla alakalı bence güzel yorumlar yapacaksınızdır. Güzel yorumlardan kastım üzerine konuşabileceğimiz, benim yanıtlayabileceğim argümanları sağlam şeyler yazarsanız mükemmel bir zevk alıyorum o videodan. Çünkü boş zamanlarımda oturup balkonumda çayımı, sodamı, bir şeylerimi içerken yorumları okuyup cevaplamak çok hoşuma gidiyor. Sizler de bu konuda destek oluyorsunuz, eksik olmayın. Bu video niş bir video oldu, güzel bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. O zaman sizin fikirlerinizle beraber taçlandıracağımız bir video olsun. İlk defa görüyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz kalp bırakmayı, yorumlarda da fikirleriniz varsa yazmayı unutmayın dostlar. Tekrardan görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.